Hazırız. Nurdan Hanım'ın evinde salon büyük olsaydı paranda atarak girerim demiştim. Halbuki yalan. Burası geniş. Yalan söyledim. Ben paranda oldum.
Yine atamadık.
<laughs>
<laughs> Hadi o zaman ısınarak başlayalım mı?
Tamam ısınalım.
Hadi o zaman elleri yanda açtık. Daire, küçük küçük daire çiziyoruz. Nefes alışverişlerimizi unutmadan öne doğru. Arkada kaytarmıyorsunuz değil mi bu arada ben öndeyken?
Hayır. Bunları yapıyorum ben.
Şimdi ters yana çevirdik. Nefes vermeyi unutmayın yine. Evet. Şimdi önde birleştir. Omuz hizasında aç. Nefes ver. Aldın nefes. Tekrar ver. Evet. Nefesleri duyayım. Güzel gidiyor. <laughs> Bana bana üfleyerek.
Onları da kafamıza indirmeden.
Avizemizi devirdik. Evet. Şimdi kaldık burada. Göğsüme doğru uzattım. Açtım, kürek kemiklerimi sıkıştırdım. Yine nefes vermeyi unutma. Her kapatışta nefes ver. Evet. Son 6 tekrar. 5, 4, 3, 2 ve son tekrar. Şimdi ben birazcık öne çıkayım ki ellerimi yukarıdan, evet, aldım. Parmak ucuna doğru geldim. İyice yukarıdan biri beni çekiyormuş gibi uzandım yukarıya. Şimdi geldim buraya, hop sağ tarafa doğru gittim. İyice esnettik burayı. Esnetiyoruz değil mi? Ortada buluştuk.
Evet.
Tekrar diğer taraftayız. Nefes alışverişini unutma. Şimdi geldik tekrar yine üst tarafta buluştuk. İleriye doğru omuz hizasında ittim, omuzlardan destek alarak.
Oh, çıtır çıtır.
Nefes vermeyi unutma. Şimdi arkada birleştirdik ellerimizi. Hop tekrar uzattık.
Gitmiyor.
Birleştirebildik mi? Birazcık hadi dik durarak devam. Şimdi bacaklarımızı birazcık açtık. En uzak noktadan sağ tarafa doğru uzanmaya çalıştık. Nefesi unutma.
Ha, şöyle.
Esnedik birazcık, evet.
Azıcık.
Hop tekrar buluştuk. Yine en uzak noktadan gittik diğer tarafa.
En uzun. Yakına desen şaşarım zaten.
Hop.
İlle zorlayacak. Ha.
Tekrar şimdi iki elimizle birlikte iki ayak bileğimize doğru çok fazla zorlamadan esnedik birazcık değil mi?
Güzel oldu, evet.
Hadi birlikte.
Yaptım ben, arkam dönük görmüyorsun.
<laughs> Göremiyorum. Arkadan sana bakıyorum. Şimdi yavaşça toparladık, ayaklarımızı kapattık. Parmak ucumuza doğru yine uzanabildiğimiz yere kadar uzandık. Birazcık esniyoruz. Hadi bakıyorum ama sana arkadan. <laughs> Hadi birazcık esnettik. Biraz sonra bacak çalışırken sonra sakatlık yaşama ama.
Ay, bacaklarım.
<laughs> Ben halledeceğim onu.
<laughs> Esnedik. Hop şimdi yavaşça hareketlerimize geçelim mi?
Geçelim.
Bacaklarını ısındırmadın yalnız.
Hazır.
Sonra sakatlandım deme bana.
Tamam, ben şey yapacağım, ayarlayacağım.
Geçen sefer zorlamıştık birazcık değil mi?
<laughs> Bacakta sorun olmadı. Dizim biraz ağrıyor kadar.
Tamam, o zaman hareketimizi gösteriyorum. Bacaklar kalça hizasında açık, parmak uçlarımız karşıya bakıyor. Arkada bir sandalye varmış gibi otururmuşçasına devam ediyoruz. Tamam mı? Diz kapağı parmak ucunu geçmeden arkaya doğru oturup kalkacağız. Ben de yandan hareketi göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Diz kapağınız öne doğru gitmeyecek.
Ha.
Hep kalça geriye. Vücudum bir anda kapatmayacağım. Azıcık bükeceğim. Önce kalça geriye otur, kalk.
Dizler hiç oynamıyor.
Evet, yani parmak ucunu geçmesini oynayabilir. Devam, kalktık. Tekrar.
Ellerini çektin kalkarken. İttin, nefes ver. Evet, parmak uçları karşıda. Evet, dizinde sakatlığı olanlar da çok fazla oturmadan yarım 30 derecelik açıyla kalabilir. Hadi birlikte.
Ben.
Kalça ve bacak çalışıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Devam. Hadi ben de döndüm buraya. Son 7 tekrar kaldı. 6 nefes vermeyi unutma. 5
Üf. Üf.
4 3 Kaytaran öğrenci gibisin Burcu. <laughs> Evet. Son. Ve şimdi dirseklerimi dizlerime koydum. Bir 5 saniye bekliyorduk. Senin dizinde sakatlığın mı vardı?
Evet, şurada bak.
Tamam, sen yapma. Evet. Çiğdem Hanım sizle birlikte. Dizlerinize koyun dirseklerinizi. Parmak uçlarını çok dışarıya çevirmeden.
Patlıcan soymaya benzemiyor değil mi?
Son 4 saniye daha. 3. Hani nefesi duymuyorum. 2, 1 ve kalktık şimdi yavaşça. Oldu mu yanmalar üst bacakta?
Evet, ben spor yapmıyormuşum.
Evet, birazcık. Eyvah eyvah. O zaman sizin de ağrınız olacak yarın değil mi?
Evet.
Şimdi bacaklarımı birazcık daha açtım. Evet, kalça hizasından fazla. Parmak uçlarımı dışarıya doğru çevirdim. Çevirdik. Şimdi birazcık iç bacak çalışıyoruz, tamam mı? Hadi yine aynı şekilde oturup kalkacağız. Ellerimi uzattım. Hadi birlikte uzat. Çektik. Her oturuşta nefes vermeyi unutma. İç bacağının gerildiğini hissedeceksin.
Oo, çok gerildi.
Evet.
Devam. Sen yukarı doğru uzatıyorsun. Hadi ileri uzat, ileri.
Allah'ım bana yardım et diye uzatıyorum.
İttim, çektim. Devam. Son 6 tekrar kaldı. 5. 4 nefes ver. 3.
Allah'ım.
2, vücut olabildiğince dik, sırtımız dik.
Kaytarmıyoruz, evet.
Evet, 1. Ve son kez yaptık. Şimdi parmak uçlarımızı tekrar ileri doğru çevirdik. Aç birazcık ayaklarını, siz de biraz açabilirsiniz. Parmak uçları tam karşıda olacak. Şimdi sağ tarafa doğru oturacağım. Sol dizim hep gergin olacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi birlikte.
Kırmıyoruz.
Otur. Evet, parmak uçları karşıda olursa güzel hissedersin. Bak bu bacağım gergin. Evet, ayaklarınızı birazcık daha açın. Evet, arkaya doğru otur, kalçayı ver. <laughs> Düştün mü?
İyiyim.
Hadi biz kaytarmadan devam ediyoruz Çiğdem Hanım'ın.
Devam.
Bacağınız hep gergin, yan tarafa. Evet, süper oldu. Vücudunu birazcık öne doğru bükebilirsin. Son 3 tekrar kaldı. 2 ve hadi son olsun bu da.
Evet.
Şimdi kapatmayın ayakları. Diğer bacağı yapmıyor muyuz? Açtık birazcık daha.
Yapıyoruz.
Bacakları yere sağlam bastık.
Tamam.
Hadi nefes ver, diğer tarafa git. Vücudumuz öne doğru bükülebilir birazcık. Son 6 tekrar kaldı.
Kırmıyor.
5 4 İyi, parmak ucu karşıda. 2 ve son tekrar.
Bunu yaptığıma şükret, parmak ucuna taktım. <laughs>
<laughs> Parmak ucu iyi hissetmen için karşıda olması gerekiyor.
Tamam tamam, tabii ki.
Hadi şimdi yere geçiyoruz.
En güzeli.
Yan yattık yere.
Oh, hadi.
En güzeli. Kafa kafaya verin siz bence.
Allah.
Hadi kafa kafaya verip düşünelim biraz.
Anca destek alırsınız değil mi?
<laughs> Ne yapıyoruz biz?
<laughs> Şimdi Elimle başıma destek veriyorum.
Teyzem hareket.
Aşağıdaki ayağımı büktüm.
Ne yaptın ya? Yemekleri iyi oldu bence vallahi.
Size arkada kaytarmak için kafa kafaya verin dememiştim ya. Şimdi bu bacağım gergin, üstteki bacağım, alttakini birazcık büktüm. Karnıma doğru daire çiziyoruz, tamam mı?
Ha şöyle.
Evet, aynen öyle. Düz uzattım. Yine belime zarar vermeden birazcık basenler yansın. Nefes vermeyi unutma. Sırtın hep düz. Karna doğru çek.
Kontrol altında.
Evet, devam. Son 6. 5, nefes.
Oo.
4. 3 tekrar kaldı. 2 ve son kez. Şimdi bırakmadan ters yöne doğru, geriye doğru daire çiziyoruz.
Evet.
Evet Burcucuğum, devam.
Düzünü yapan tersini de yapar deyip ben.
Nefes.
<laughs>
Bence de siz güzel yapıyorsunuz değil mi? Evet.
Orası iyi, iyi.
Son 7 tekrar kaldı.
Ne yaptın ya? Ev nasıl?
6, 5, 4, 3, nefes vermeyi unutma.
Çok yoruldum.
2 ve son tekrarımızı da yaptık. Ayaklarımızı şimdi düz uzattık. Parmak uçlarımız ileriyi gösteriyor. Seninki gözükmüyor sanki koltukta.
Gösteriyor, koltuğun arkasından gösteriyor.
<laughs> Tamam peki. Şimdi çok fazla açmanıza gerek yok. Sırtım düz.